Evet dostlar, herkese yeniden merhaba. Hukuk Öğretiri, hukuk öğrenmeye hoş geldiniz. Bir yandan videonun içeriğini çekmeye çalışacağız. Videoyu başlattık. Bir yandan da canlı yayına geçtik. Instagram Hukuk Öğretir sayfasında da canlı yayındayız. Hocam canlı yayınları önemsiyoruz. Çünkü güncellemeler, yeni kurulan kurumlar, bunların bu değişikliklerin sınavlara olan etkisini A'dan Z'ye nerede paylaşıyoruz hocam? Video olarak YouTube Hukuk Öğretir kanalında paylaşıyoruz. Canlı yayın olarak da Instagram Hukuk Öğretir sayfasında paylaşıyoruz. Hocam biraz önce çekimini tamamladığımız Nüfus Politikaları Kurulu hakkındaki Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi 172 sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin video çekimi tamamlandı. YouTube Hukuk Öğretir kanalında da biraz sonra yayımlanacak. Muhtemelen bu videoyu kayıttan izliyorsan yayımlanmıştır. Mutlaka onun hem PDF notunu sitemizdeki WhatsApp numarasından hem de arkadaşlar videosunu YouTube Hukuk Öğretir kanalından mutlaka izleyin. Şimdi bu videonun içerisinde arkadaşlar neden bahsedeceğiz? 171 sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nden bahsedeceğiz. Sen aynı zamanda bu videoyu şu anda yan görselden görüyorsun YouTube'da olduğundan dolayı. Bu canlı yayında olan arkadaşlarımız videonun kayıtlı halini YouTube Hukuk Öğretir kanalından ulaşabilecekler. Aile Enstitüsü kuruldu arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Aile Enstitüsü hakkındaki Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi 171 sayılı kararname ile yayımlandı ve yayımlandığı gün yürürlüğe girdi. Gün içerisinde arkadaşlar neden bahsetmiştik? Gün içerisinde Türkiye ekonomisi için bir programdan bahsettik. Şöyle programı göstermek istiyorum arkadaşlar. 10 günlük bir program. Hangi gün hangi konu başlıklarını çalışacaksın? Hangi konu başlıklarının soru çözümünü yapacaksın? Bunlardan bahsetmiştik. Bunun yanında İnsan Hakları Soru Bankası kitabı birçok öğrencimize ulaştı ve an itibariyle elime ulaşan CezaHukuku Özel Hükümler kitabı da arkadaşlar elime şu an itibariyle geldi. Detaylı incelemesini biraz sonra story'de yaparım. Şimdi arkadaşlar derse geçiyorum. Videoyu tamamladıktan sonra burada videoyu sonlandıracağım. Instagram Hukuk Öğretir sayfasında ise arkadaşlar bu canlı yayında da anlattığımız mevzuatla ilgili aklınıza takılan bir konu olursa mutlaka arkadaşlar buradan sorun, cevaplandıracağım. Canlı yayına buradan ayrıca devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar ekrandan aman ha aman çıktık. Nerede benim kalemim? Kalem arıyorum şu anda. Kalemi bulduk arkadaşlar. Şöyle Devam ediyorum. Aha da çıktım ekrandan. Şimdi arkadaşlar ne yayımlandı? Yayımlanan şey ne arkadaşlar? 171 sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi. 171 sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi ile hayatımızda yeni eklenen mevzuat, yeni eklenen kurum nedir arkadaşlar? Aile Enstitüsü. Aile Enstitüsü arkadaşlar kurulmuştur. Neden böyle bir şeye ihtiyaç duyuldu arkadaşlar? Aynı şekilde biraz önce anlattığım gibi Nüfus Politikaları Kurulu hakkındaki Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi ile hemen hemen aynı amacı taşıyor. Yani buradaki doğum oranlarının düşmesi, nüfus politikasını düzenlemek adına arkadaşlar Aile Enstitüsü'nü de korumak gerekiyor. Bunu belli bir çıtaya çıkartabilmek için teşviklerdir, incelemelerdir, bununla ilgili yapılacak çalışmalardır. A'dan Z'ye bu enstitüye devredilmiş oldu. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi, yan ekranda gördüğünüz gibi neden bahsediyoruz? Tanımlardan bahsediyor Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi. İşte burada bakanlıktan kastımız arkadaşlar Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı. Bakanlıktan kastımız Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı. Danışma Kurulu arkadaşlar Aile Enstitüsü Danışma Kurulu. Enstitüden kastımız Aile Enstitüsü'nü kastediyor. Genel Müdürlük Aile Enstitüsü Genel Müdürlüğü. Genel Müdürü, Yönetim Kurulu, Aile Enstitüsü Yönetim Kurulu'ndan belli tanımlar şeklinde bahsetmektedir. Arkadaşlar buradaki en önemli hususlardan bir tanesi bu Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi ile birlikte oluşturulmuş olan Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı merkezi Ankara'da. Merkezi Ankara'da arkadaşlar Aile Enstitüsü kurulmuştur. Aile Enstitüsü'nün görevleri bakımından incelediğimizde aile yapısının korunması ve güçlendirilmesi, sürekli ve stratejik araştırmalar, panel ve boylamsal araştırmalar, yani uzun süreli örneklendirmeler üzerinden arkadaşlar uzun süreli araştırmalara yapmak için de bu kurul oluşturulmuştur. Eğitim ve danışmanlık faaliyetleri, sosyal hizmetlerin geliştirilmesi, demokratik değişik ve değerlendirmek, bilimsel işbirlikleri, bilimsel, ulusal ve uluslararası literatürü izlemek ve sosyal hizmetler modellerini geliştirmek için oluşturulmuş bir aile enstitüsünden bahsediyoruz. Buradaki teşkilat yapısı ise arkadaşlar önemlidir arkadaşlar. Teşkilat yapısı potansiyel yine sorudur. Nasıl hocam teşkilat yapısından nasıl bahsediliyor? Burada genel müdürlük oluşturuldu. Yönetim kurulu oluşturuldu ve danışma kurulu oluşturuldu. Yani Aile Enstitüsü 3 birimden oluşmaktadır. Genel Müdürlük, Yönetim Kurulu ve Danışma Kurulu'ndan oluşmaktadır. Şimdi arkadaşlar bunların hizmet birimlerini ve çalışma usullerini al size potansiyel bir adet soru daha arkadaşlar. Bakanlık tarafından, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından çıkartılacak yönetmelikle düzenlenir. Demek ki Aile Enstitüsü'nün oluşturulmuş olan teşkilat yapısı, genel müdürlük, danışma kurulu ve yönetim kurulu arkadaşlar 3 birimden oluşmaktadır. Teşkilat yapısı 3 ayrı birimden oluşmaktadır. Bunları net olarak bileceksin. Sınavda, özellikle kaymakamlık sınavında arkadaşlar yukarıya 1, 2, 3 şeklinde verebilirler. Yani 1 genel müdürlük, 2 yönetim kurulu, 3 danışma kurulu. Aile Enstitüsü'nün teşkilat yapısında yukarıda verilenlerden hangisi ya da hangileri yer alır? Cevabımız 1, 2, 3 olacak. Bunların çalışma usulleri ne ile düzenlenir arkadaşlar? Yönetmelikle düzenlenir diyoruz. Bu yönetmeliği kim çıkartır? Cumhurbaşkanı mı? Hayır hocam. Kim çıkartır? Bakanlık tarafından, yani Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından çıkartılacaktır. Şimdi arkadaşlar burada genel müdürlükten bahsediyor. Bu arada canlı yayındaki arkadaşlar için de aynı zamanda arkadaşlar YouTube sayfası, YouTube'da izleyen arkadaşlarımız için en önemli nokta, hocam bu 171 sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi, 172 sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesini PDF olarak sitemizdeki WhatsApp numarasından istediğinizde ekip arkadaşlarımız size PDF olarak paylaşacaklar. O PDF ile takip edebilirsiniz videonun içeriğini. Devam ediyorum. Genel Müdürlük Enstitü'nün arkadaşlar yürütme organı. Yürütme organı. Bu yürütme organında arkadaşlar önemli bir terimdir yürütme organı. Bu yürütme organı genel müdür ve en fazla 4 daire başkanı oluşur. Yani bir tarafta genel müdür, bir tarafta ise arkadaşlar 4 daire başkanı. 4 daire başkanı. Burada üst limit çekmiş. Yani en fazla 4 daire başkanı olur demiş. Peki hocam devam ediyorum. Genel müdür hizmet birimlerinin en üst amiridir. En üst amiridir. Görev bakımından sorumlu kimdedir arkadaşlar? En üst amirdedir. Ama kime karşı sorumludur? Bakana karşı sorumludur. Bakan kim hocam? Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı'na karşı sorumludur diyoruz. Peki yönetim kurulu. Hocam enstitünün yönetim kurulu nedir hocam? Karar organıdır. Yani şöyle bir soru gelirse Aile Enstitüsü'nün yürütme organı nedir derse genel müdürlük diyeceksin. Hocam karar organı nedir derse diyeceksin ki yönetim kuruludur. Hocam buranın az size bir potansiyel soru daha arkadaşlar. Buranın başkanı kimdir? Bakandır. Hocam bakandan kastınız kim? Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'dır diyoruz. Bu kurul, yönetim kurulu arkadaşlar 9 üyeden oluşmaktadır ve üyeler bakanlık üst kademe yöneticileri arasından belirlenmektedir. Şimdi arkadaşlar kaç ayda bir toplanır? 2 ayda bir toplanır diyeceğiz. Şimdi tekrarlamak gerekirse teşkilat yapısı genel müdürlük 1, yönetim kurulu 2, danışma kurulu 3. Teşkilat yapısı 3 saç ayağından oluşmaktadır. Ekrana geleyim.
3 saç ayağından oluşmaktadır. Şimdi burada genel müdürlükten bahsedecek olursak genel müdürlükte baş kimde hocam? Genel müdürlükte. Bu genel müdürlük ne işe yarıyor? Yürütme organı. Yani işlerin yürütmesini takip ediyor. Yürütme organı başta kim var? Genel müdür var ve en fazla da 4 tane neyi var hocam bu adamın? 4 tane de daire başkanı vardı. 4 daire başkanı var hocam. Peki kime karşı genel müdür kime karşı sorumlu? Kime karşı sorumlu hocam? Bakana karşı sorumludur. Geldik yönetim kuruluna. Yönetim kurulu enstitünün karar organıdır. Bu karar organının başı kimdir hocam? Aile Enstitüsü'nün yönetim kurulunun karar organı kimdir dediğinde ya buranın başı kimdir? Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı'dır diyoruz. Hocam bura kaç üyeden oluşmak? Bak bu söylediğim her biri ayrı ayrı sorudur. Kaç üyeden oluşmaktadır? 9 üyeden oluşmaktadır. Bu 9 üye bakanlık üst kademe yöneticilerinden oluşmaktadır. En az 2 ayda bir de toplanır diyor. Şimdi ekrandan çıktım, devam ediyorum. Geldik arkadaşlar görev ve yetkilerine geldik. Görev ve yetkileri kapsamında yıllık çalışma ve programları kabul etmek, politika önerileri ve hedeflere karar vermek, danışma kurulunun tavsiyeleri üzerine değerlendirme yapmak, performans ve hizmet kalitesi standartlarını belirlemek bunların görev ve yetkileri arasında yer almaktadır. Şimdi arkadaşlar danışma kurulu Aile Enstitüsü'nün 3. saç ayağı neymiş hocam? Danışma kuruludur. Hocam bu da kendi içerisinde potansiyel soruyu oluşturuyor. Kaymakamlık öğrencilerimiz mutlaka gerek canlı yayında gerek bunu PDF olarak sitemizdeki WhatsApp numarasından isteyin arkadaşlar. Gerekse de YouTube Hukuk Öğretir kanalında yayınlanan bu videoyu mutlaka izleyin. Yan tarafta bu anlattığım her şey arkadaşlar var. Şimdi devam ediyorum. Danışma kurulu bakanın görevlendireceği bakan yardımcısının başkanlığında. Bakanın görevlendireceği bakan yardımcısının başkanlığında. Hocam 3 saç ayağı dedin, bir genel müdür dedin, genel müdürlük dedin, genel müdür var. En fazla 4 tane daire başkanı var, yürütme organı. Peki geldik yönetim kuruluna. Yönetim kurulunun başında kim vardı? Bakan vardı. 9 üyeden oluşuyordu. Üst kademe yöneticileri de bura karar organıydı. Danışma kurulunun da başında ise kim var hocam? Bakanın yardımcısı var. Görevlendirici bakan yardımcısı ve şimdi geldik üyeliklere. Bakanlıktan 2 üye. Adalet Bakanlığı 1, İçişleri Bakanlığı 2, Milli Eğitim Bakanlığı 3, Sağlık Bakanlığı 4, Diyanet İşleri Başkanlığı 5. Bunlardan birer üye. Etti mi sana 5 üye? 2 üye de bakanlıktan geldi. Kaç etti hocam? 7 üye etti. Bak hocam 7 üye etti. Devam ediyorum. Bakanlık faaliyetleriyle ilgili çalışmaları olan kişilerden belirlenen 7 üye de danışma. 7 üye daha geldi mi? Toplam kaç üye etti hocam? 14 üye. Ama hocam notumuzda da ben ne demişim burada? Toplam 15 üyeden oluşur.
Hocam 15. üye kim? 15. üye bakanın görevlendirdiği danışma kuruluna başkanlık yapacak olan bakan yardımcısıdır diyoruz. Peki devam ediyorum. Danışma kurulu yılda en az 4 kez yılda en az 4 kez ne yapacaktır hocam? Toplanacaktır. İhtiyaç duyulması halinde uzman kişiler danışma kurulunun davette edilebilecek. Şimdi arkadaşlar görev ve yetkilerinde son olarak bakacak olursak yıllık faaliyetleri değerlendirmek, çalışmaların etkinliğini arttırıcı tavsiyelerde bulunmak, bilimsel araştırma ve yayınlarla ilgili görüş vermek ekstra görevleri arasında yer alıyor. Bu Cumhurbaşkanlığı kararnamesi yayınlanmasıyla birlikte yürürlüğe girer. Şimdi dostlar buradan şimdi kaymakamlıkla ilgili bitirmeniz gereken kitapları da burada zaten biliyorsunuz ne olduğunu. Eksiksiz bir set. Gerek Türkiye ekonomisinden gerek soru bankasına kadar gerek insan haklarına kadar arkadaşlar. Özellikle şu kaynaklar iktisatlarda arkadaşlar vazgeçilmez kaynağınız olacak. Mevzuatların detaylarına Görev Kaymakamlık Mevzuat kitabından ekstra mevzuatlar için ve Soru Bankası kitabını mutlaka ve mutlaka bitirin. Kendinize iyi bakın. Hoş olun, hoşça kalın. Şöyle bir ekrana geleyim. Instagram canlı yayına devam ediyorum. YouTube videosu burada tamamlandı. Kendinize iyi bakın. Hoş olun, hoşça kalın.